Merhabalar. Bugün sizlere koleksiyonculuk nedir, koleksiyoner kime denir bunlar hakkında bilgilendirmek istedim. Ben de küçük bir Barbie koleksiyoneriyim. Hatta şöyle de ipucu verelim. Merhaba deyin kızlar. <laughs> Evet, şimdi bakalım koleksiyonculuk neymiş, koleksiyoner kime denirmiş ve benim koleksiyonum nasıl bir şeymiş? Ona geçelim. Evet, öncelikle çeşitli nesnelere, objelere düzenli ve sistematik bir şekilde biriktirme eylemine koleksiyonculuk diyoruz. Bu eylemi gerçekleştiren kişilere de, yani koleksiyonculuğu gerçekleştiren kişilere de koleksiyoner ismini veriyoruz. Koleksiyonerlik bazen hobi amaçlı, bazen de ticari amaçlı yapılabiliyor. Fakat ticari amaçlı yapılan koleksiyonculuk bazı yasalara tabi oluyor. Ve taşınır kültür varlıklarıyla ilgili bir koleksiyon yapıyorsanız bunun için öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan izin almanız gerekmekte. Bu izin içerisinde işte çeşitli belgeler veriyorsunuz. TC kimliğiniz, ikametgah yeriniz, vesikalık fotoğraf gibi bazı belgeleri verdikten sonra size bu konuyla ilgili izin veriyorlar ve siz bunun koleksiyonculuğunu yapmaya başlayabiliyorsunuz. Koleksiyoncular bu eserleri 15 gün önceden bakanlığa haber vermek şartıyla satabiliyorlar ve değiştirebiliyorlar. Şimdi ben size benim koleksiyonum hakkında bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir Barbie bebek koleksiyonum var. Aslında bu koleksiyonumu üçe ayırabilirim. Vintage Barbie'ler, normal Barbie'ler ve çizgi film karakterleri olmak üzere. Öncelikle en sevdiklerimden Vintage Barbie'lerden başlamak istiyorum. Barbie 1993 yılına ait. Şöyle göstereyim. Ve Winter Royale Barbie olarak geçiyor. Mor bir pabuçları var, <laughs> ayakkabıları var. Şöyle bir şapkası. Çok tatlı, şık bir küpesi var. Zaten ben 90'lı bebeklerin suratına bayılıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Evet, ilk Barbie'miz buydu. Şimdi sıradaki Barbie'mize geçelim. Saçları çok güzel. Magic Moves serisinden. Belinde 1966 yazıyor. Ama 1985 yılında çıkmış olabilir. İnternette öyle gördüm. Kolları bu şekilde hareket edebiliyor. Bu arada diğerinde de aynı şekilde bir hareket fonksiyonu vardı. Göstermedim. Şöyle. Hop. Düşmesin. Ayrıca bunların dizleri de gizli eklemli. Bükülebiliyor. İşte ben bunların böyle suratlarını çok seviyorum. Bakın küpesi var bunun da. Bunun ayrıca böyle pelerin gibi bir şeyi daha vardı omuzlarında. Ben tabii bunu da ikinci el aldım. Bunlar çünkü artık satılmayan Barbie'ler. Hani bulunması zor Barbie'ler. Bakın şöyle yüzüğü de var. Onu da göstereceğim. Gördüğünüz.
Çok tatlı. Gelelim asıl özelliğine. Neden Magic Moves? Bunun için gösteriyorum. Yani benim ilk defa böyle bir bebeğim oldu. Arkasında şöyle bir mekanizması var. Ve ben buna bastığımda, evet tatlı kız, hadi bakalım göster marifetini. Gördüğünüz gibi şöyle bir eylem gerçekleştiriyor. Eğer arkasını o mekanizmayı açık bırakırsanız bakın sürekli çalışıyor. Şimdi kapatıyorum ve aşağı indim. Kuruyor. Düğmeye bastığımda da kafasını şöyle yukarı kaldırıyor. Bakın çok tatlı. Şöyle gösteriyorum. Şöyle yapıyor. <laughs> Çok güzel. Şimdi gelelim sıradakine. Naf Naf Barbie olarak geçiyor. Şöyle. Ben dediğim gibi bunu da yine ikinci el aldım. Üretilmeyen Barbie'ler olduğunu söylemiştim. Ayakkabısı düştü. Yine bunun da yüzü çok güzel. Şöyle gösterdim. Bakın bilekliği var. Şurada da yine tatlış bir yüzüğü var. Küpeleri harika. Etek üstü çok tarz bir bebek. Naf naf sembollü. Şöyle bir şapkası var. Şöyle. Bir de yine şöyle bir paltosu var. Çok tatlı bir bebek bu da. Devam ediyorum Vintage serisinden. Serisi bu arada eski Barbie'ler. Bu kızımıza da bayılıyorum. Saçları çok güzel. Benimle aynı renk bu arada. Saçları gerçekten çok harika. Bu da Glitter Hair serisinden, yani uzun saçlı Barbie'ler serisinden. Ve benim hani en çok aslında koleksiyonunu yapmak istediğim Barbie serisi uzun saçlardı. Ben uzun saçlarla başladım. Sonra Vintage Barbie'lere ilgim başladı. Ondan sonra Vintage Barbie'lerin böyle değişik versiyonlarını beğendim. Hani çok beğenirsem alıyorum. Onun dışında çok da Barbie almıyorum. Dediğim gibi beğenmem gerekiyor. Şöyle. Bu da böyle bir Barbie gösteriyorum. Yine yüzü harika ve sarışın değil bu sefer. Küpeleri var. Palmiye şeklinde. Üstünde palmiye resmi var. Ve bunun da şöyle bir tarağı var. Bunun üstünde simli bir kutusu vardı. Onu sıkıyorsunuz böyle saçlarına, eteğine sim yapabiliyorsunuz.
Ayakkabılarını da ben şöyle bir ayakkabı giydirdim. Çok tatlış durdu. Evet, şimdi bunu da bırakıyorum. Çok seviyorum. Geldik diğer uzun saçlı Barbie'mize. Ben bu Barbie'yi çok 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 uygun fiyata almıştım. Yani şu anki fiyatı gerçekten çok pahalı. Hani ona şu an bu fiyatı vermezdim. Benim aldığımda hani bayağı bir sene önce ben 60 liraya almıştım. Söylüyorum buradan. Ama şu anki fiyatı gerçekten çok fazla. Hani bir bebeğe o kadar verilmez. Ben de vermem. Hani koleksiyon yapanlar ayrı. Bir de bunu artık bayağı bir yapanlar var. Koleksiyon sergilemek için mesela kullanıyorlar. Ben onun için değil. Ben hobi amaçlı yapıyorum. O yüzden de o kadar vermeyi uygun bulmuyorum. Dediğim nasıl diyeyim? 300'lerde falan gördüm. 250'lerde gördüm. İkinci elleri 150 falan. O civarlardaydı. İşte çok tatlı ya. Bakın bunun da yüzüğü var. Bu da Totally Hair serisinden. Saçları kendiliğinden, yani kendisi dalgalı böyle. Hiçbir işlem yapmadım ben. Ve gerçekten güzel. Bunun çok fazla malzemesi var. Şunu gösterecektim size. Bakın bunların dizleri gizli eklemli ve bükülüyor. Gördünüz mü? Şöyle. Bu tarz bebeklerin eklemleri gizli eklemli. Şöyle bir bandanası var. Şöyle o zamanların tarakları. Şöyle tokaları. Şöyle yine bandanası. Şöyle lastik tokaları. Allah'ım çok şekerler. Bakın. Şirin. Evet, de şöyle. Bu da yine uzun saçlarına hayran olduğum Totally Hair Barbie'miz. Evet, artık senden de ayrılalım. Yine onun da kolları şu şekilde sağa sola açılabiliyor. Şöyle bir Barbie'miz var. Bu da normalde aslında kendisi farklı bir bebek. Yani farklı bir bebek dediğim yine aynı seriden, 90'lar serisinden üstüne giydirdiğimde öğretmen Barbie'nin kıyafeti. Yani ben bunu da öğretmen Barbie olarak sergiliyorum. Öyle. Bu da çok güzel. Yüzlerine bayılıyorum. Haksız mıyım? Çok güzel değiller mi? Bu da gizli eklemli. Bu öğretmen Barbie'nin normalde işte tahtası vesaire Bir sürü malzemesi de var ama ben direkt ona ulaşamadığım için böyle yaptım. Elbisesini aldım. Bu Barbie, normalde ben bunu vücudunu başka bir Barbie'ye kullanmak için almıştım. Ama sonra yüzüne ve saçlarına baktığımda çok güzel bir Barbie'ydi. Hani kafasını bundan ayırmak istemedim ve ben bunu şöyle sergiliyorum. Üstüne kıyafet giydirdim. Sergiliyorum derken kendime sergiliyorum. <laughs> Öyle ekstra sergilediğim bir yer yok. Bu yanları açılmıyor bakın. Sadece ileri geri. Yine bu da gizli eklemli. Bu kıyafet de son moda Barbie'lerin kullandığı kıyafetler. Ben bunu giydirdim. Şöyle bir de gözlüğü var. Çok da şıksın Barbie. Kaç yılınınmış? Bu yıl olayları bu arada belinde yazıyor. Gerçek olup olmadığını belinden anlayabilirsiniz. Mesela bu da 1966 yazıyor. Filipin. Bazıları farklı ülkeler olabiliyor. Öğretmen bebeğe bakalım. Bu Çin mesela. Belinde Mattel yazıyor. Sonra hangi ülkede olduğu yazıyor. Şuna bakıyorum. Bu Endonezya'ymış. Şuna bakalım. Tayvan'mış. <laughs> İlk defa bu arada Tayvan gördüm. Bakıyorum. Bu Çin. Çok güzel saçları var maşallah. Şeye bakıyorum. Winter Royale'e. Bu gerçekten çok elbisesi falan havalı bir bebek. Bu Malezya'ymış. Nafnaf'ın da kıyafetleri çok güzel. Bu da Çin. Bu da Barbie Teresa. Bunun da yüzü gerçekten çok güzel. Bakayım bu kaç yılınmış. Bu da Malezya ve 1900 yine 66 yazıyor belinde. Kıyafetleri ben giydirdim buna. Şöyle gösteriyorum. Çok tatlı bir suratı var. Ayakkabıları da böyle. Çok cici. Devam edelim. Artık vintage serim bitti. Bunlar Barbie, balerin Barbie'ler biliyorsunuzdur belki. Çok hoşuma gidiyor. Suratları gerçekten çok güzel. Bayılıyorum. Fonksiyonları ve eklemleri bakın değişti. Diğerleri gizli eklemliydi. Bunlar böyle eklemli. Çok güzel. Suratını göstermek istiyorum. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Bunun diğer bir versiyonu var. O da bu. İkisinin de suratları çok güzel ama ben bunu daha çok beğeniyorum. Bunun da suratı çok tatlı yine. Evet, kendileri böyleler. Kollarına gelirsek bakın şöyle açılabiliyor. Böyle hareketler yaptırabiliyorsunuz. Tabi balerin hareketlerini yapabiliyorlar.
Gösteriyorum. Güle güle deyin kızlar. <laughs> Şu Barbie'miz var. Bu da yeni yıl bebeklerinden. Şurada bir yeşil fiyonku vardı. Ben onu ekleyeceğim. Hala ekleyemedim. Küpesi var. Yine bunu da ikinci el almıştım. Bakalım bu Çinmiş ve 1999 yazıyor. Bu arada balerin bebeklere bakmadık. Balerin bebeklerin beline bakalım. Endonezya'ymış. Bakıyorum. Bu da Endonezya. Şöyle bir Barbie'm var. Bu Barbie'leri biliyorsunuzdur. Sonsuz Hareketler Barbie'si ama ben kafasını değiştirdim. Şu Barbie'yi kullandım. Çoraplarını çıkartmak istiyorum. Bu arada üstündeki de 90'lar yılına ait bebeklerimizden gelen bir kıyafet. Bu Sonsuz Hareketler Barbie'sinin neredeyse tüm eklemleri oynayabiliyor. Ve istediğiniz mesela hareketi yaptırabiliyorsunuz. Çorabını tekrar giydireyim. Eklemini göstermek istedim. Eklemlerdeki farklılıkları. Eskiden gizli eklemdi. Sonra işte gördüğünüz gibi balerinlerdeki şu eklemler bir ara çok favoriydi. Şimdi ise şu eklemler çok gündemde. Çorabını hemen giydiriyorum. Örnek veriyorum. Mesela Barbie'mizi şöyle şekillere sokabiliyoruz. Yani istediğimiz hareketi Barbie'mize verebiliyoruz. O yüzden de bunlar sonsuz hareketler Barbie olarak geçiyor. Hatta bir tane daha vücut aldım. Şimdi beğendiğim bir kafayla daha birleştireceğim onları. Seviyorum onları öyle <laughs> değiştirmeyi. Sonra da onlara bakmayı. Bu da çok tatlı bir bebek oldu. Bu bebeğin de normalde bu bir eklemli olmayan bir bebekti Barbie'nin yine. Suratını çok beğendim. O yüzden de onu böyle sonsuz hareketler Barbie'ye entegre ettim. Bu da aynı işte bu Barbie gibiydi diğer Barbie. Onun sonsuz hareketler yaptım. Bu da böyle bir Barbie'cik. Hareket etmiyor ama yüzü farklı geldiği için bunu almıştım. Sonradan pek ilgi alanıma girmedi açıkçası. Geldik çizgi film karakterlerine. Bu ben lisedeyken aldığım bir bebek. O zamanlar 35 liraydı. <laughs> İtiraf ediyorum. Paramı biriktirip almıştım.
Çok güzel bir Barbie. Bratz çizgi filmi vardı o zamanlar. Onun serisinden aslında. Oradaki esmer kız. Bu da Çin yapımıymış. Bakıyorum. 1999 yazmışlar üzerine. Bakın bunun ayakkabıları böyle ama ayakları normalde şu kadar. <laughs> En çok bunu garipsemiştim ilk aldığımda da. Yine bu da gizli eklemli. Bakın. Giydirelim pabuçlarını. Bilekliği var. Çok süslü bir Barbie bu. Şurada bir gözlüğü var. Makyajı <laughs> simli. Üstü simli küpeleri çok tatlı. Dudakları simli. Şöyle bir Barbie. Yüzü de çok güzel bu arada. Gelelim çantasına, malzemelerine. Bakın <laughs> şöyle tatlı bir çantası var. Bu çantasının içerisinde makyaj malzemeleri var. Bakın şöyle bir ruju var. Çantasına koydum. Şöyle sanırım allık gibi bir şey var. Çantası var. Şunun güzelliğine bakın. Telefonu var ve tutabiliyor. Düşünün, ben lisedeydim bunu aldığımda. O zamanlar böyle şeyler yapmışlar. Gördüğünüz gibi telefonu, gerçi bunu böyle değil de şöyle tutması lazım. Bakın şöyle de bir şu far. Şöyle bir farı var. Açılıyor. Açacağım. Açtım. Bakın. Böyle bir farı var. Ve kapanıyor. Üstünde de kelebek resmi gibi bir resim var. Saçları da dalgalı ve ayrıca şurada da sarı, hafif sarı renkleri var saçında. Şimdi dediğim gibi çizgi film karakterlerine geçtik. Bunlar da Regal Akademi çizgi film karakterleri. Bu Rose Cinderella, Astoria, Rapunzel. Neden aldım bilin bakalım, çünkü saçları uzun. Çok güzeller. İkisine de bayıldım. Suratları biraz kocaman ama yine de sevimliler. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine şöyle hareketler yapabiliyorlar. Elleri bu şekilde oynuyor. Biraz sonsuz hareketler var ama tam değil. Çünkü bilekleri oynamıyor. Şurada bir eklemleri yok. Burada da yine eklemleri var. Bir de aynı şekilde sonsuz hareketlerde şu kısım dönebiliyor.
Burada dönmüyor. Bir de sonsuz hareketleri şu bel kısmı da oynayabiliyor. Bunlar sabit. Bu arada balerin bebeklerde de beli döndüremiyorsunuz. Ya da işte yeni bebeklerde beli döndüremiyorsunuz. Ama vintage bebeklerde şu bel dönebiliyor bakın. Bu benim çok dikkatimi çekti. Diğerlerinde sabit bel var yeni Barbie'lerde. Bakın bu da yine vintage Barbie ve bel kısmı dönebiliyor. Eski Barbie'lerin beli dönebiliyordu. Bakın bunda yine sabit. Bunda da bel dönmüyor. Ama tüm o vintage serisi olarak size tanıttığım Barbie'lerin belleri bakın dönebiliyor. Şu şekilde yani. Oraya bir fonksiyon eklemişler. Sonsuz hareket Barbie'sinde bile şu belde dönme fonksiyonu yok. Sadece şu var. Şu. Bu var. Hafif eğiliyor. Kaburga gibi. Bu arada Royal Academy'nin şöyle tarakları var. Saçlar o kadar uzun olunca tabii tarak da veriyorlar. Şöyle. Devam ediyoruz. Yine uzun saçlı bir seri geliyor. Evet, bu da bilirsiniz güzel ve çirkin karakterinden Bella. Şöyle. Bu uzun saçlı versiyonu. Çok güzel ya. Bunun dizleri bükülmüyor ama kolları şu şekilde açılıyor. Saçları yine çok güzel. Bunun da yanında tarak verdiler. Ve bakın şöyle de bir saç süsü veriyorlar. Yine saçlar bu kadar uzun olunca bunun da bir tarağı oluyor. Şöyle de bakın bir aynası var. Şöyle uzun saçlı hoş bir bebek. Tacı da var tabi burada. Devam ediyorum. Geldik Rapunzel'e. Bu da Rapunzel. Yalnız ben bunu aldığımda kısa saçlı versiyonunu almışım. Bunun normalde uzun saçlı versiyonu da var. En başta o farkı anlasaydım uzun saçlı versiyonunu alırdım. Bunun da şöyle bir özelliği var. Kafası bakın bu şekilde kademe kademe oynayabiliyor. Yine kollar açılıyor. Bacaklarından dizler bükülmüyor. Yine bel dönmüyor ama şu şekilde oturabiliyor. Bu arada ben bunu aldığımda ayakkabıları eksik geldi. Ona da çok üzülmüştüm. Biraz Rapunzel benim için üzücü oldu. Ama yine de çok seviyorum. Evet, arkamda bitti ama şuradan devam ediyoruz. İşte bu çizgi film serisinden. Küçüklüğümün bayıldığım karakterlerinden Winx Club vardı o zamanlar. Ben lise yıllarımda olabilirim. Winx Club vardı ve Winx Club'de Stella vardı. <laughs> Stella'yı çok seviyordum. Bloom'u da çok seviyordum ama Stella hayranıydım, bilmiyorum. Bu da Stella'nın bebeği ve yine uzun saçlar, ayakkabıları. Bu şöyle iki tane tokayla birlikte geldi.
Bir de şöyle bir yine uzun saç olunca şöyle bir simli, tatlı, Stella'ya layık bir tarağı var. Kanatları var bakın arkasında. Yine bu da çok güzel bebeklerimden bir tanesi. Çok seviyorum bunu da. Zaten sevmediğim bebekleri almadım. Öyle dursun diye ya da koleksiyonda olsun diye bebek almıyorum. Geldim Tinkerbell'e. Bu da Tinkerbell'imiz. Tinkerbell'i bilirsiniz, Peter Pan çizgi filmi. Oradaki peri karakteri. Bu da çok tatlı bir karakter. Bunu da çok seviyordum. Benim bu iki tatlış kardeşler Karlar Ülkesi'nin karakterleri. Biri Anna, diğeri Elsa. Sadece kol fonksiyonları var. Onun dışında dizleri bükülmüyor bunların. Ama Tinkerbell'in dizleri bükülüyordu. Şöyle yine bu da Tinkerbell gizli eklemli. Ve kolları da bakın şuradan fonksiyon vermişler. Şöyle hareketleri var Tinkerbell'imizin. Tinkerbell de tamirci bir peri. Eski Barbie'lerim var. Yani çok küçüklüğümden kalanlar. Bunlar bu Barbie marka değil. Ablam almıştı bunu bana. Ben de küçüklüğümden beri sakladım. Saçı renkli. Bakıyorum. Çin üretimi. Yılı yazmıyor. Ama çok güzel bir bebek. Çok küçükken almıştım. Yüzücü bir bebek. Şöyle ayakkabısı var. Spor ayakkabısı. Yüzü yine çok aslında güzel. Ben bunun yüzünü de beğeniyorum. Bu da ablamlardan kalan bir bebek. Bu da çok eski bebek. Bu da bir Barbie markası değil. Kıyafetini Barbie'den aldım ama ben. Bunun da arkasında bakıyorum. Hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Bu da saçları yine uzun bir bebekti ve bunun bir de gelinliği var. Bu bebek zaten klasik Barbie'lerden biliyorsunuzdur. Şöyle. O zamanlar bunu çok seviyordum. Bu da gerçek bir Barbie markası değil. Bunu yabancı ülkeden getirttim. Böyle bir bebek esmer. Bunun da yüzü yine sevimli, güzel. Yine Barbie marka değil bu da. Şu bebeği göstermek istiyorum. Bu bebek Steffi Love bebekleri. Barbie gibi ama açıkçası Barbie'nin yüzü daha güzel, daha hoş, daha estetik geliyor bana. Ama yine bu Steffi Love'u da seviyorum. Yalnız yüzü biraz daha güzel olabilir. Çok donuk bakıyor. Yani şununla kıyaslayınca açık ara çok güzel. Gerçekten çok güzel bir bebek. Yani bu 90'lara ben bayılıyorum. Bir de şöyle uzun saçlı versiyonu vardı. Ben bir de ondan aldım, biliyorsunuz uzun saç seviyorum. Steffi Love. Bunun yalnız şeyi yok. Diğeri gizli eklemliyken bunun eklemi yok. Ayakkabısı var. Bunun tarağı var. Ve çeşitli şöyle tokaları var. Şöyle göstereyim tokalarını. Minnak minnak tokaları var. Bir de tabii şöyle renkli bir saç vermişler yanında. Şöyle bir 90'lar bebeğim var. Bunun saçlarını ben yaptım. Uğraştım birazcık, merak ettim açıkçası ve çok uzun saçlı hem de mavi saçlı bir 90'lar bebeği yaptım. Üstüne de mavi kıyafet giydirdim. Bakın sarı da ayakkabısı var. Çok da tatlış olmamış mı?
Yine 90'lar yüzü. Bu bebek de ablamlar Almanya'dan getirmiş. Onların küçüklük oyuncakları arasında. Çok eski bir bebek. Gerçekten çok eski. Benden yaşlıdır. Bakıyorum tarih yazmıyor. Ama ben bildim bileli. Var ki ablamların çocukluk oyuncakları arasında. Onlardan bana kalan bir miras. Şöyle bir bebek. O zamanlar bakın böyle eklemler yapmışlar. Eklemleri biraz farklı. Şöyle. Hani bunun orijinali nasıldı inanın bilmiyorum. Bu kıyafeti de ben yaptım ona. Şöyle bir bebek oldu. Yani orijinalini hatırlamıyorum. Dediğim gibi çok eski, benden yaşlı bir bebek. Abla. <laughs> Evet. Şöyle. Evet. Bir de bu bebeği göstermeyi unutmuşum. Bunu da yurt dışından getirttim. Dev bir bebek. 60 santimetre kadar. Hani diğerleri şöyle. Bu böyle bir bebek. Eklemleri oynayabiliyor. Bakın ayak eklemi de var. Bu arada ayakkabıları da çok şirin. Kolları dönebiliyor. Beli de dönebiliyor. Yanında da şöyle bir hediye verdiler. Aynası var, tarağı var ve çantası var. Bakın kirpikleri de gerçek kirpik gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.